Abdullah Bey merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Cemal Bey?
Gayet iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Şimdi firmanız hakkında söyleşimize geçeceğiz fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Abdullah Acar kimdir, ne kadar zamandır sektördesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Hocam ben Abdullah Acar, Mardin Dargeçitliyim. Yaklaşık olarak 2,5-3 senedir sektör içerisindeyim. İnşaat, gayrimenkul yatırımcılığı artı araç. Uygun bütçeli, yüksek model, lüks araç segmentlerimiz bulunuyor. Hem araç sektöründe, hem inşaat sektöründe, hem de gayrimenkul sektöründe Gaziantep'te hizmet veriyoruz.
Evet. Peki gayrimenkulü ele alırsak ilk başta nasıl bir hizmet veriliyor orada?
Gayrimenkulde danışman arkadaşlarımız sayesinde sizlere profesyonel, sizin gayrimenkulünüzü hem değerinde satıp hem de değerinde alıcısına ulaştırıp sizin için de yarın öbür gün almak istediğiniz yeri detaylı inceleyip sizin istediğinize göre bir yer belirleyip alıyoruz efendim.
Evet. Yani hem gayrimenkul kiralama var hem de taşınmazlarla ilgili alım satım.
Taşınmazlarla ilgili hem alım satım yapıyoruz hem de gayrimenkullerin kiralamasıyla ilgileniyoruz.
Peki inşaat alanında nasıl bir faaliyet gösteriyorsunuz?
İnşaat alanında yapsat olarak değerlendirdiğimiz kendi yaptığımız yerlerimiz de mevcut. BUSEM dediğimiz organize sanayi tarzında Fıstıkçılar sitesinde de şu anda hizmet veriyoruz. İnşaat alanında da betondan, temelden en son işleme kadar, boya işlemine kadar hizmet veriyoruz.
Yani anahtar teslim olarak hizmet veriyorsunuz. Daha çok kooperatif olarak mı yoksa hani böyle yaşam alanları mı yapıyorsunuz? Nasıl bir hizmet var tam olarak?
Daha fazla kooperatif olarak hizmet veriyoruz.
Ve aynı zamanda ikinci el araç satım.
Aynı zamanda ikinci el araç satışımız da mevcut.
Yani ekonomik sınıf olsun, üst segment olsun, ikinci el diye hitap ettiğimiz araçların alım ve satımını burada gerçekleştiriyorsunuz. Peki hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli?
Hizmeti verirken sizlerin arayış içerisinde olduğunuz alanları zaten bizlere söylediğiniz sırada biz de elimizden geldiğince aracın tüm detaylı özelliklerini yazıp hiçbir şekilde aracın başınıza geldiğiniz sırada aracın hayır burası fazla boya çıktı, hayır burası eksik boya çıktı demeyeceğiniz şekilde sizi yanıltmayacak şekilde hizmet veriyoruz.
Yani tamamıyla şeffaf.
Şeffaf pazarlama bizim için daha önemlidir. Çünkü yarın öbür gün kimseyi mahcup etmeyi istemeyiz.
Evet. Şu an zaten yönetmelikte olan eksper raporları var.
Komple Auto King ekspertizle çalışıyoruz. Tüm araçlarımız Auto King garantilidir efendim.
Evet. İsteyen de tabii ki kendi ustası varsa dilediği gibi oralara da götürüp aracı orada ki kendisi de kontrol ettirebilir.
Tabi dilediği gibi hangi eksper firmasıyla çalışmak isterse, hangi ustasıyla çalışmak isterse arkadaşlarımız bulunuyor. Onlar eşliğinde gidip istediği ustaya da istediği ekspere de götürebiliyor.